En ilginç anı da okul kurmak için çok uğraştı başkan oralara. Şimdi şehir hastanesi yapılan yerin alt kısmında arazi baktık. Başkanın çok büyük projeleri var.
Cevat Başkan'ın en önemli projelerinden biri şu andaki Tekkeköy'deki çeşitli problemleri olan hepimiz biliyoruz. Spor Bakanlığı'na ait olan, devlete ait olan yapılmış o dışarıdan güzel görünüp içine girildiği zaman bir ucube, maalesef bir ucube olan stadımızın tekrar şehir içine taşınma projesini çok kıymetli görüyorum Samsunsporluk adına.
Sizin güzel işler yapacağınıza inanıyorum, gönülden inanıyorum ben. Sizi çok seviyoruz. Eyvallah.
Gelecek nesiller için, iyi bir Samsun, iyi bir Türkiye için buna ihtiyaç var. Kendisine başarılar diliyorum.
Cevat Başkanımız zaten bizim zamanımızda yöneticiydi. Onun kalitesini anlatmaya benim boyum yetmez, kelimelerim yetmez. Aynı zamanda rahmetli babamın da e, takım arkadaşı. Sahada da çok iyi. İnşallah her şey çok güzel gidiyor. İnşallah kazanacağız başkanım.
Katılım ve katkılarınız için, düşünceleriniz için, yüreğinizi buraya yansıttığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Asıl olan şimdi önümüzdeki seçimi kazanmak ve asıl olan ondan sonraki süreçte burada konuştuklarımızı hayata geçirmek için tekrar bir araya gelmek.